Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu ikide arkadaşlar şu görmüş olduğunuz karışık teklifi satın alacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu paketi bugün alacağız arkadaşlar ve şu anda görmüş olduğunuz gibi otuz seviye oldum. Karakterlerim falan filan hepsi açıldı. üç tane nadirin üçünü de tamamladım. Onun dışında efsaneler var. Efsaneler için, efsaneviler için de şu anda bu paketi alacağız. Şimdi kayıt durmadan direkt almak istiyorum. Evet, önceki kayıtlarımda e, durmuştu arkadaşlar. Ödeme, ödeme başarılı oldu. Önceki kayıtlarımda kayıt durdu, attı beni. Paketi başarılı satın aldınız. Hemen gelsin arkadaşlar kayıt durmadan. Hızlı bir şekilde açmak istiyorum. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar buraları. Ne gördüğünü, ne, ne çıktığını görürüz. Hızlı bir şekilde efsane paketleri açtık. Şunu da açalım. Çok güzel bir şekilde bir şeyler tamamlıyoruz ama bakacağız arkadaşlar şimdi. Kayıt durmasını istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı basıyorum. Aynı zamanda beş yüz de elmas alacağız. O da yanında çok güzel. Hemen şöyle yetenek paketleri de bayağı varmış. Yetenekleri satarız. Ve beş yüz de elma. Oğlum hala mı devam ediyor? Oha, bayağı şey varmış lan. Ben bunları görmemiştim. Kostüm paketlerini falan görmedim. Oha oğlum kaç tane var? E, beş yüz elması ver. Heh, verdi. Şimdi bakalım hemen karakterlere kimler gelmiş. Şimdi oyuncu olarak şunu mu tamamladı? Allah belanı vermesin. Oğlum hiçbir tamamlanmadı. Bir tek bu mal çıktı. Tamam, hemen yükseltelim. Sıkıntı yok diyecektim de yuh. altmış bin istiyor. Tamam, bunu seçelim arkadaşlar. Kalsın. Gözlük çıkmış bir tane. Şu çıkmış. Oğlum bu düşürüyor lan iyice. Benim şu an daha yüksek. Tamam, formaya bakalım. Form olarak da bu çıktı. Bunu da giyelim. elli oldu karakterimiz. Onun için yükseltsek mi ya? Yükseltsem dört hız geliyor. Aynı zamanda e, yetenek kartlarını kullanırız. Tamam. altmış bini basayım. Yetenek kartını falan da kullanırım. Kalır. Evet, bu sırada da seviye atladık. on beş elmas, tamam. Şimdi hemen bir tane yetenek kartı ekleyelim. Ne ekleyebiliriz? Şut var. Hız var. Şimdi bakalım karakter neye eksik? Zıplaması bayağı az. Onun dışında şutu da düşük. Hızı bayağı çok. Zıplaması az. Bir de şutu. Şöyle bakalım, şut artı iki var. Zıplama hız diyor lan. Zıplama değil. Çarpı iki önemli değil. Zıplama artı dört, tamam. Bunu da ekleyelim ve karakterimiz elli iki gücünde oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi onun için yapabileceğimiz ne var arkadaşlar? Takımı size göstermek istiyorum. Şu an takım liginde sekiz yüz elli bir bin taraftar kastık takımımızla birlikte. Şu an otuzda otuz arkadaşlar. Oyunda yani takımımızda bayağı boş insan var. Yani oyuna girmeyen çok insan var. Onlar yüzünden yeni oyuncular gelemiyor maalesef. Ona bir çözüm bulamadık. Ee, takımı kuran kişiyle danıştık ama bizi takmadı. Önemli değil. Eğer boş olursa arkadaşlar takıma sürekli bakın. Boş olursa gelin. Şimdi buradan yüz zümrütümüzü alalım arkadaşlar. Şöyle bir hesap durumunu göstereceğim. yedi yüz elli elmas var. dört yüz elli altı zümrüt var arkadaşlar. Bu şekilde. Bu karaktere e, şapka takılıyor mu?
Onu merak ettim. Bu karakter şapka takamaz. Evet, o sıkıntı oldu biraz. Şimdi yeni karakterimize bir tane maç atalım. Çok da bir şey çıkmadı aslında. Tatmin etmedi gibi. Bilmiyorum. Oyna diyeceğim. Bir tane maç atacağım. Arkadaşlar bu sırada aşağıdan kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımızın etkileşimi çok düştü. Yani çok düşük şu anda. Son üç aydır video atmadığım için kanalın etkileşimi çöp. Yani attığım videolar yirmi otuz falan izleniyor. O yüzden her türlü destek olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz, like, abone, ne olursa olsun destek olmayı unutmayın. Şimdi bu ne lan? Aşkonaz. Tamam. Aşkonaz baba gel bakalım. Bizim karakter neymiş onu öğreneceğiz. Alışmamız lazım. Oğlum çok fark yok gibi lan Messi arasında. Dur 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 dur. Hadi abi. Abi Aşkonaz niye yemiyor lan? Aşko. Çaktım bir tane Aşko'ya. Şunu şöyle dur diyeyim. Aşko ikinci de çaktım. Aşko yetmişinci saniyede hemen güç kullandım bak. Hop. Oğlum ters yönde bile oynuyorum lan. Aşkom iki iki yaptı, güzel. Hop üç iki yaptık Aşko'yu. Şimdi kardeşim benim. Sana bir tane alttan çakmam lazım. Çok güzel. dört iki. Evet. Abi mal mısın? Onu da atamadım. Tamam kanka. Hemen dört üç yaptı. Gel kardeşim. Ben bunu her türlü alırım bu arada. Bu maçı yani kaybetmem mümkün değil. Ben onu söyleyeyim en başına. Her türlü ben bu adamı alırım. Bu Aşko'yu alırım ben. Oynayışından anlıyorum arkadaşlar. Maçın girişinde ilk yirmi saniyede mesela çıktı. İlk yirmi saniyede adamın oynayışından anlıyorum yenilip yenilmeyeceğimi. Ona göre ya çıkıyorum ya da kalıyorum. Ha bu arada ligde de göstereyim kaçıncı olduğumu size. Aa reklamlar gitti lan oğlum, çok iyi. Arkadaşlar paket aldığımız için reklamlar kalktı oğlum. Çok iyi oldu lan. Var ya her maç sonrası reklam çıkıyordu. Artık rahatladık. Şimdi şöyle kanka git. Şimdi bakalım. Ligde en son ikinciyim, evet hala ikinciyim. Birinci beş yüz üç puan. Bayağı sıkıntı, yirmi iki saat kaldı. Yine deneyeceğim. Birinci olmayı deneyeceğim ama maalesef büyük ihtimalle olamayacağız. Ne gösteriyorsun ya? Evet, bazı aksaklıklardan sonra rakibimizi bulduk. otuz altı seviye geldi. Abi oğlum benim tip yakıyor bu arada. Oğlum şu yani Allah belanı sus ya. Konuşmayı öğren. Cümleyi toparlayayım bir daha. Bu şapkayı alan herkeste bir özgüven oluyor. Neden bilmiyorum ama şapka gerçekten çok etkili ve çok büyük. Herkeste var ya. Karşılaştım herkeste bu şapka. iki sıfır. Orada arkadaşlar ismimizi değiştirdim. Baba Pro'ydu normalde. Şimdi ayık ol. Herkese bir ayık olsun yani.
Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Bu arada benim karakter fişek gibi lan. Hissettim bak. Gerçekten iyi bir karaktermiş. Abi elli üç güç, elli iki mi elli üç mü ne? Yani bir zahmet güçlü olsun. Sakin. Oğlum harbi iyi lan bu. Hızlı felaket bir şey. Bayağı hızlı. Ben bunları var ya delik deşik ederim herkes. Sıkıntı yok. Şapkaya baksana oğlum. Bayağı boyut kazandırıyordur. Ronaldo'yu üç metre, pardon Neymar'ı üç metre yapmış resmen. Bu arada çakama çakıyorum lan. Gol yemiyoruz ha. Karakter bayağı iyi. Ben hissediyorum arkadaşlar elimde. Allah belanı vermesin. Nazar değdi. Hop hop hop. Alttan alttan denemeye çalışıyoruz da bu, bu karşımdaki rakip de fena değilmiş ha. Hemen internetten gitsin zaten. Hadi be kardeşim ya. Oğlum zaten yenildin, neyi yani bu? Çık git oğlum, maçtan çık, maçtan çık, kaybol. Aile misin nesin? Bak altı bir oldu. Hayır bak, hem maç sonu reklam izleyeceksin büyük ihtimal paket almadıysan. Hem de boş yere zaman kaybı yapıyorsun yani, çıkmak varken boş. Ama hadi siktir git. Allah'ım yarabbim ya. Evet, bu maçımız da bu şekildeydi. Şöyle bir reklam izleyeceğim. Arkadaşlar malum puan önemli. Ligde birinci olmamız lazım kesinlikle. Görevlerde ne diyorsun kardeşim benim? E, üç kat puan takviyesi kaybol. Onun dışında markette bir şey var mı? Şimdi aç, ücretsiz paket var. Yani çok bir şey çıkmayacak. O yüzden videoda açmaya gerek yok. Onun dışında videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. İsterseniz beni sosyal kısımdan ekleyip beraber V S'ler atabiliriz. İsterseniz de takımımıza gelin demeyi çok isterdim ama maalesef gördüğünüz gibi otuzda otuz dolu ve hepsi boş adam. Eğer boşluk olursa gelebilirsiniz yani. Şansa denk gelirse yazarsınız. Boş olur gelirsiniz. Ama şu anda giremem. Yani kes. Videonun daha sonuna geliyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.